Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir salata yapacağız. Hem de adı üstünde salatalık salatası. Hani lokantalara, restoranlara gideriz. Böyle yemekten önce, etten önce, tavuktan önce ya da ana menülerden önce, ara sıcaklardan önce bir böyle küçücük küçücük tabakların içerisinde gelir. Az koyarlar, bir daha istersin. Yemek geliyor efendim falan derler. O muhteşem salata var ya. Hani pideyle yediğimiz, midemizi önden doyurduğumuz o acılı, salatalı, ıı, turşu tadında muhteşem salata var ya, onu yapacağız, öğreneceksiniz. Bunu çocuklarınız istediği zaman artık dışarıda, lokantada, şurada burada yemeye gerek yok. Evinizde kendiniz bizzat yapacaksınız. Daha körpe salatalıklarla yaparsanız daha muhteşem olur. Ama şu an hem mevsimi değil ama canımız çekti. Çocuklar da yiyecek. Tabii ki yapacağız. Salatalıkları güzelce yıkıyoruz. Altını üstündeki çıkıntıları alıyoruz arkadaşlar. Hiç yeşiline dokunmadan, soymadan ince ince doğruyoruz. Bakın inceliği gördünüz. İnce ince doğruyoruz. Tabağımızda ne kadar varsa, nüfusumuz ne kadarsa ona göre sayısını arttırabilir, azaltabiliriz. Bunun mesela azami gitme süresi, salatalıktan bahsediyorum. Yani dört beş gündür, beş gün gidebilir. Buzdolabında rutin soğuk ortamda durursa beş gün gider. Ama eminim bu ikinci, üçüncü güne kalmayacaktır. Yani ben kendi evimi kastederek söylüyorum. Herkes için de bu böyledir bence. Isı, oda ısısını değiştirmeyin. Mesela mutfaktan aldınız, sıcak ortada yiyip yiyip tekrar mutfağa, buzdolabına koymayın. Kavanozda koyun, kavanozun içerisinden alın. Sönmesin diye arkadaşlar biraz çaba sarf edin. Zaten birazdan kaya tuzu koyacağım buna. Mavi tuz kullanacağım aslında ben de, siz kaya tuzu da kullanabilirsiniz. Kaya tuzu daha dirk tutacaktır. Emin olun daha dirk tutacaktır. Bu normal salatalar için de söz konusu. Mesela bir marul salatası yapıyorsunuz ya da yeşillik salatası yapıyorsunuz. Onda hemen tuzu üzerine ekelemeyin. Biraz zeytinyağı koyun. İşte atacağınız baharatları, sevdiğiniz baharatları, limonu koyun. Karıştırın, misafir gelmeye yakın sosunu ekleyin. Tuz çünkü he özellikle iyotlu tuz ise yeşil salataları, ince salataları, yaprak salataları, yeşillikleri, marulu söndürür. Misafir gelmeye yakın yapın. Ben burada önce e, bunun içerisinde çekirdekler vardı. Onları biraz tuz atıp ovalayacağım. Acaba eldivenle mi ovalasam? Bakın tuzumu görüyor musunuz? Tane tane tuz. Bununla sarımsak da bununla dövülür. Kaçmaz sarımsak, oraya buraya zıplamaz. Hem de lezzeti, kaya tuzunun vitamini, lezzeti çok çok farklıdır arkadaşlar. İyotlu tuzdan çok daha kalitelidir. Hani siz iri olduğu için beğenmeyebilirsiniz ama Bir bilen olarak söylüyorum, kaya tuzunun verdiği lezzeti, verdiği sebzeye meyveye kattığı değeri e, iyotlu tuz katmıyor. Burada salatalıkları biraz ovalıyorum. Gördüğünüz gibi elimle sevgimi kata kata. Çünkü eller birler dokunma duyusudur. Aralardan hangisine tuz girdi, hangisine girmedi bunu dokunarak çok iyi hissedersiniz. Ha, neticede evlendiğiniz, aynı yastığa baş koyduğunuz insan var, yiyecek onu. Kendinizden çıkardığınız çocuklarınız yiyecek. Evin, ailenin içi yiyecek. Yeter ki yapın da ellerinizle yapın arkadaşlar. Hani siz kendi evinizde eğer böyle şeyler yapmıyorum diyorsanız eldiven takabilirsiniz. Ben elimle yapıyorum. Elimle yaptığım şeyleri çok daha seviyorum. Daha güveniyorum yani yaptığım şeye. Sevgimi verdiğimi düşünüyorum. Evet, burada salatalarımızı biraz bekleteceğiz. Hani minimum iki saat falan bekletin. Mesela üçte yaptınız, beşte misafir gelecek. Yemek yapacaksınız. üçte bunu tuzladınız. Biraz ovalayın. Bir iki üç dakika, dört beş dakika ovalayın. Daha sonra süzdürün. beşe kadar süzsün. Kenarda sosunu hazırlayın, beklesin. Dökün, servis edin. Ama ilk yapımda hani bitimi kadar eğer fazla yaptıysanız kesinlikle dolaba koyun. Dolabın soğuğunda zaten o erimeyecektir. Burada süzdürmeye koydum. Bekledi. Yarım saatten fazla geçti. Bir saat sanırım. Zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Saf zeytinyağı koyuyoruz. Biraz da limon sıktım. Onu da bardakla gösteriyorum ki limonu da ölçüsünü bilin diye. Limonu da koyduk. İstediğimiz baharatları atıyorum. Şu an nar ekşisi iki buçuk üç kaşık nar ekşisi atıyorum. Yaprak biber atıyoruz arkadaşlar. Bu yaprak biber daha fazla da atabilirsiniz siz. İstiyorsanız az atabilirsiniz ama fazlası yakışıyor. Burada sumakla toz kırmızı biber vardı. Sarımsak, yoğurtlu sarımsak yapacağım diye ben içine sarımsak koymadım. Ama daha sonra evdekiler işte dediler sarımsağı doğra, yoğurtlu yapma. Emir demiri keser arkadaşlar. Onlar ne diyorsa o. Salatalarımızı süzdürdükten sonra suyunu biraz saldıktan sonra kuru olan sala doğranmış salatalıklarımızı, tuzlu salatalıklarımızın üzerine sosumuzu döktük. Burada kameram kaymış, bu kadarcık olacak. Bu kadarcık <laughs> olacak. Buna şükrediyorum ben. Daha ortalıklı da olabilirdi görüntülerden falan, yani aslında şu şeyi beğenmedim ama bakalım, her seferinde değişik bir şeyler uyguluyorum. İnşallah bir doğru düzgün bir şey yapacağım. Işıklandırmada, ışıklandırmada siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ki. Biriniz çıkıp söylese de keşke ben de öyle yapsam.
Anne sarımsağı doğra dediler. Ben de sarımsağımızı doğradım içerisine. Yoksa sarımsaklı yoğurdum vardı, kullanacaktım. Arkadaşlar anneler günü yaklaşıyor. Annelerimize gidip bir mutfak gereci almayalım. Annemiz bir mutfak eşyası değil. Annemize seni seviyorum anneciğim, canım anneciğim, ben seni çok seviyorum deyin. İnanın o mutfak araç gereçlerinden falan çok çok daha kıymetlidir. Hele babalar lütfen lütfen lütfen. Yani yapmayın. Bakın anne ev hanımıdır. Hiçbir iş yapmıyor. Yanlış. Çocuğunuzun karnını doyurmaya dışarıya yüz lira, yüz elli, iki yüz lira veriyorsunuz. Anne evde onu pazardan getirmiş olduğu yirmi lira, otuz liralık şeyle besliyor. Onu yapmak, hazırlamak, servis etmek, bulaşığını yıkamak, çamaşırları makineye atmak, bulaşıkları makineye atmak, dizmek, kurutmak, yerleştirmek, halıları silmek, koltukları düzenlemek, evin ortamını düz-, sürekli düzenli bir şekilde tutmak, perdeleri yıkamak, orayı burayı silmek, temizlemek, toparlamak, tuvalet, banyo temizliği. Bunların hepsini yani bir bayana yaptırsanız iki liradan aşağı yapmıyor. Ayda iki kere çağırıyorsunuz dört lira. Buna anne dört bin lira. Bunu anneler ücretsiz yapıyor, karşılıksız yapıyor. Ha, bir bardak çayı doldururken lütfen düşünün. Bunlar çok önemli ince teferruatlardır ve benim için gerçekten çok çok önemlidir. Annemiz için yapmayacağımız şey yok. Tamam, bunda mütabıkız. Ama yapalım da, lütfen yapalım. Biz anneler gerçekten sizler için çok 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 şeyler düşünüyoruz. Hepsi güzel. Hiç içerisinde bir yamuk yamuk bir şey yok. Çok seviyoruz biz. Bu anneler günü diye de hani ben bugün ille yapın değil. Keşke bütün bir yıl yapılsa. Annelerin kıymeti günle, ayla, yılla saptanamaz. Muhteşemdir, çoktur. Ödenmez yani. Bunu kimse ödeyememiş ki biz nasıl ödeyelim? Afiyetler olsun arkadaşlar. Selam ve dua ile.